Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel şu modelin çalışmasını yapacağız arkadaşlar. Bakın, yelek modeli. Bu defa başta modeli göstermek istedim arkadaşlar. Umarım video modeli görünce videomu izlemekten vazgeçmezsiniz. Sonuna kadar izlersiniz İnşallah diye ümit ediyorum arkadaşlar. Modelimiz 12 ve katlarından oluşuyor. Yani şu ara, bakın ara modeli, bu modelimiz 12 ilmek. Bu ara, bu modelimiz 12 ilmek. 12 ve katlarından oluşuyor. Artı ben bir tane bu modelden koyacağım. Ara modelinden 2 ilmek de kenarlar için ekleyeceğim. 2 bu kenar, 2 de bu kenar için 4. 3 de bu kenar için olacak. 7 ilmek daha ekleyeceğim. Yani 12 ve katları artı 7 ilmekle modelimizi başlayacağız arkadaşlar. Ben şöyle 1 2 modelle başlayacağım. Bakın şu kısmı yapacağım yani şöyle. O yüzden 12 ve katları diyeceğim. Bir de şu modeli eklediğimiz zaman 7 ilmek daha eklemiş olacağız. Evet, ben o şekilde ilmeklerimi attım arkadaşlar. İki model üzerinde. Şimdi modelimin kurulumuna geçiyorum. Modelin kurulumuna geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum arkadaşlar, bakın. Sonrasında <clears throat> 2 ilmek ekledik. Yani bu kenar için bir ilmek ters öreceğim. Bakın. Yani bu iki ilmeğimiz bu kenar. İki ilmeğimiz de bitiş için 7 ilmek ekledik ya sonradan o. İki tane bir kenar ilmeğimi örmeden aldım, bir ilmek ters. Şimdi şu üçüncü ilmeğimi bakın. İki ilmeğimin tepesinden geçiriyorum. Bir düz, bir artırma yapıyorum, bir düz. Bakın şöyle ilmeklerimi ördüm. Şimdi devam ediyorum. 1 2 2 ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeğimi sola doğru, pardon sağa doğru beraber örüyorum. Bakın 3. Bakın bir tane artırma yapıyorum, bir düz. Bir artırma yaptım. 2 ilmeğimi sola doğru beraber örüyorum. Bir ters, 2 ilmek ters örüyorum. Sonrasında yine bu ara modeli yapacağız arkadaşlar. Bakın 3 ilmeğimi aldım. 3. ilmeğimi 2 ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. Bir düz, bir artırma yapıyorum ve bir düz. Şimdi burada yine 1, 2 ilmek ters. Bakın şu iki ilmeğimi sağa doğru beraber örüyorum.
Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım. 2 ilmeği de sola doğru beraber örüyorum. Bir ters, iki ters, şu yani iki ters dediğim bu modelin yanındaki tersler arkadaşlar. İki tersimizi ördük. Şöyle bakın 3 ilmeğimi, 3. ilmeği ikisinin tepesinden geçiriyorum. Bir düz, bir doladım, bir düz. Yine kenardan şöyle bir, iki tane ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Fazla atmışım arkadaşlar bir ilmek. O kadar önemli değil. Devam ediyoruz. Bir düz, iki düz. Şöyle bakın 1, 2, bakın iki tane ters, bir düz, iki düz, bir ters, iki ters, 3, 4, 5 ilmek ters. Bir düz, iki düz, bir ters. Aldığım ilmeği de ters örüyorum. 2. Bakın arkadaşlar, buradaki ilmeklerimi de, yani şöyle söyleyeyim, gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüyorum arka yüzünde. Aldığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Bakın şöyle. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenardaki ilmeklerimi örüyorum. Bakın burada şimdi ara modelimiz vardı. Şu burayı yine bir düz, 2, 3 ilmek düz örüyorum. Bir ters. Buradaki bakın bir tersle bir düzümü, ikisini beraber sağa doğru kesme yapıyoruz. Bakın burada şimdi bir düz örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Bir düz. Bir artırdım. Bir düz. Buradaki düzle bakın yanındaki tersimi ikisini beraber sola doğru beraber örüyorum. Burada şimdi bir tane tersim kaldı. Burada 1, 2, 3 düz, bir ters. Bakın burada şöyle göstereyim. Bir tersle bir düzüm var. Bakın bunların ikisini beraber düz olarak sağa doğru kesme yapıyoruz.
Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, bir düz. Buradan yine ikisini sola doğru beraber örüyorum. Bakın. Bir ters, bir düz, 2, 3 ilmek düz. 2 ilmek, yani kenar ilmeklerim ters. Sizler burayı ne kadar ayarladıysanız arkadaşlar. Bakın modelimizi şöyle kurmaya başladık hafiften. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde düz ilmeklerimi düz, ters ilmeklerimi ters olacak şekilde örüyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz olarak arka yüzünü örüp ön yüzüne geliyoruz. Aldığım ilmekleri de ters örüyorum. Bakın. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Ön yüzüne geldik. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Şimdi burada bakın 3 tane düz ilmeğimiz vardı. 3. ilmeği alıyorum. 2 ilmeğimin tepesinden geçirip bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir ters, bir düz, 2, 3, 4, 5, 6 tane düz. Buradaki düzümü de örüyorum, 7. Bir ters. Bakın 3 ilmeğimin 3. ilmeği alıyorum. 2 ilmeğimin tepesinden geçirip bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir ters, bir düz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düzümü ördüm. Bir tane ters. Yine burada 3. ilmeğimi alıp 2 ilmeğin tepesinden geçiriyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir kenar ilmeklerimi de örüyorum. Sizler ne kadar kenar ilmeği yaptıysanız arkadaşlar. Bakın şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeklerimi örüyorum. Bakın gördüğüm şekilde arka yüzünde gördüğüm gibi örüyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz olacak şekilde örüyorum.
Bakın gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz örüp ön yüzüne geliyoruz. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Bakın şöyle görüntümüz oluştu arkadaşlar. Çok da belli değil ama kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters ilmeğimi ördüm. Bakın şimdi burada yine 3 tane ilmeğimiz var. Bu 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ters. Bakın bir tane ters. Burada bir arttırma yapıyoruz arkadaşlar şimdi. Bu iki ilmeğimi de sağa sola doğru beraber örüyorum. 1 2 3 ilmek düz ördüm ortada. Şimdi bu iki ilmeğimi de sağa doğru kesme yapacağız. Bir tane artırıyorum. Bir ters. Bakın burası bir modeldi. Bu şekilde. Şimdi bu ara modelimizi 1, 2, 3 tane düz örüyoruz. Bir ters, bir artırma yaptım. 2 ilmeği sola doğru örüyorum. 1, 2, 3 ilmek düz, 2 ilmeği ise sağa doğru beraber örüyorum. Bir artırdım, bir ters. 1, 2, 3 tane düzümü ördüm ve kenar ilmeklerimi de örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimizi düz örüp geleceğiz. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane tersimi ördüm. Bakın üçüncü ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğin üzerinden geçirip bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir tane ters. Bakın iki tane ters. Şimdi buradaki aldıklarımız ilmeği ters öreceğiz. Şurayı yapıyoruz yani. İki tane ters, bir artırdım. 2 ilmeği sola doğru beraber ördüm. Bir düz. Buradaki iki ilmeğimde bakın yönlerini değiştiriyorum. Bir önceki sırada sağa doğru şöyle ördük içten. Dilerseniz de bu şekilde yönlerini de değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Burada 3 ilmeğimiz kaldı. Bir artırdım. Bir ters, 2 ters.
Üçüncü ilmeğimi alıyorum. Tepeden geçirip bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir ters, iki ters, bir artırdım, iki ilmeği sola doğru örüyorum. Bir düz. Buradan da bakın iki ilmeği şöyle de göstermiştim arkadaşlar. Tercih size kalmış. İki türlü de yapabilirsiniz. Bakın bir artırdım tekrar. Bir ters, iki ters. Buradaki üçüncü ilmeğimi alıp tepesinden geçiriyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Kenardaki ilmeklerimizi de ters olarak örüyoruz. Bakın şöyle görüntümüz oluşmaya başladı. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Yine arka yüzünde gördüğüm şekilde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüp geleceğim arkadaşlar. Bakın ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki ters ilmeğimi ördüm arkadaşlar. 1, 2, 3 ilmek düz. Bir ters, 2 ters. Bakın aldığım ilmeği de ters örüyorum. 3. Bir tane arttırma yapıyorum tekrar. Bakın şuradaki 3 ilmeğimi beraber, yani ortadaki 2 ilmeğimle şöyle bakın ortadaki ilmeğimle yanındaki ilmeği yer değiştiriyorum ve 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın bir tane arttırma yaptım. Buradaki ilmeğim ters, 1, 2, 3 ilmek ters. 3 ilmek düz. 3 ilmek ters. Yine burada bir arttırıyorum. Ortadaki ilmekle yandaki ilmeği yer değiştirip 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bir artırdım. Bir ters, 2, 3 ilmek ters, 3 ilmek düz. Kenardaki ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Bakın şöyle bakın modelimizi kapattık. Şimdi modelimin arka yüzünü yine tersleri ters, düzleri düz örüp geliyorum arkadaşlar. Modelimin ön yüzüne geldim. Bakın arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersimi ördüm bakın. Bu üçüncü ilmeğimi alıp iki ilmeğimin tepesinden geçiriyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Yani şu ara modeli için. Şimdi bir ters, 2, 3, 4. Bakın 4 tane ters. Burada bir tane arttırma yapıyorum tekrar.
Bir tane artırdım, bir düz. Bir artırdım, bir ters, 2, 3, 4 ilmek ters. Bakın 3 ilmeğimi ara modelimi yapıyorum yine. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir ters, 2, 3, 4 ilmek ters, bir artırdım, bir düz, bir artırdım. Yine buradan 4 tane ters. 3, 4. Bakın. Ara modelimizi de yapalım arkadaşlar. 2 ilmeğin üzerinden geçiriyoruz. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Kenar ilmeklerimi de örüyorum. Bakın. Arka yüzünde aynı şekilde terslerimi ters, düzlerimi düz örüp geleceğim. Modelimin ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersimi ördüm bakın. 3 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5 tane tersimiz oldu burada. Bakın şöyle artırdığımız yerde. Bir düz, 5 ters. 3 düz ara modelimiz. 5 tane ters. 1, 2, 3, 4, 5. Bir düz, yine 5 ters. 3 düz. Kenar ilmeklerimi de olduğu gibi örüyorum. Bakın şöyle. Şimdi arka yüzünde gördüğüm gibi yani terslerimi ters, düzlerimi düz öreceğim. Bakın gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz örüp gelelim. Bakın arkadaşlar, şimdi birinci modelimizi tamamladık. Burası bir model oldu bakın. Şöyle. Şimdi ikinci modelin kurulumunu da hep birlikte yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters. Bakın üçüncü ilmeği alıp iki ilmeğin üzerinden geçiriyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir ters, iki ters. Bakın iki tane ters. Bu üç ilmeğimi şöyle iki, bakın Bakın burada 2, 3 tane ters yapacağız arkadaşlar. 3 ilmeğimiz ters. Bakın şu 2 ilmeği de beraber şöyle sola doğru, pardon sağa doğru beraber örüyorum bakın. Bir artırdım, bir düz. Bir artırdım, 2 ilmeği de sola doğru örüyorum. Bakın şöyle bir ters, 2 ters, 3 ilmek ters. Şimdi burada bakın 3. ilmeğimi alıyorum. 2 ilmeğin tepesinden geçiriyorum. Bir düz, bir artırdım, bir düz. Bir ters, 2 ters, 3 ters. Buradan şöyle 2 ilmeğimi sola sağa doğru kesiyorum. Bir artırdım, bir düz, bir artırdım. 2 ilmeğimi de sola doğru beraber örüyoruz. 3 tane ters. Yine ara modelimizi de yapalım. 1, 1 artırdım, bir düz. Kenar ilmeklerimi de örüyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle ikinci modelimizi de kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Burayı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bakın iki sırada ördük. Burayı da yine aynı şekilde bakın iki tane arttırma yapacağız. Buradan iki tane kesme yapacağız. Bir tane kesmemizi yaptık. Şuradan bakın bir tane daha yapacağız. Bu kenarda iki tane tersimiz kalacak arkadaşlar. Şu kenarda. Yani şurada bir tane tersimiz kaldı ama burada iki tane kalacak. Burası ilk başta hesaplama hatası diyelim veya o şekilde oldu arkadaşlar. Bakın bu şekilde, yani şu kenardan iki tersiniz kaldığında yanlış değil, yani doğru olacak olan o şekilde olacak. Evet arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bakın modelimiz, başladığımız model bu şekilde oldu. Bakın. Şöyle ben daha önce de çalışma yapmıştım. Yine bakın çok güzel bir model. Yelek modeli, anne yeleği, çeyizlik yelekler, alize yelekleri, bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Muhteşem bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.